Ana, bu bayram mı, ama çok ayıp Çocukken gördüğüm bayramlar hani Mübarek elleri öpüp Yüzüme sürdüğüm bayramlar hani Hani ya o özlem, hani ya o tat Ne dışım kaygısız, ne içim rahat Haftalar öncesi her gün her saat babamdan sorduğum bayramlar hani? Nur yağan geceler, gündüzler nerede? Neşe paylaştığım öksüzler nerede? Dost yollar, dost evler, dost yüzler nerede? Huzura erdiğim bayramlar hani Kar çiçeğim solmuş kar yatağında Can verir ırmağın dar yatağında Arefe gecesi yer yatağında Üstüme serdiğim bayramlar hani Bayram demek takvimdeki yazım Bayram hasret bayram ağrı sızı mı? Açıp yüreğimi, yumup gözümü, özüne girdiğim bayramlar hani? Bayram af günüdür, barış günüdür. Bayramlar rahmete giriş günüdür. Bayram hak menzile barış günüdür. Gönlümü verdiğim bayramlar hani...